Malum bazı insanlar ve bazen de her birimiz işlediğimiz hataya estağfurullah, ya Rabbi beni affet, beni bağışla ya Rabbi diye tevbe ettiğimizi zannederiz. Fakat o hatayı, o günahı terk etmez, yine zaman zaman işleriz. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, böyle yapan insanlara şeytan yaklaşır ve der ki, asıl tevbe o günahı terk edilerek yapılan tevbedir. Sen ise günaha devam ettiğin halde dilinden ya Rabbi beni affet, estağfurullah, tübtü ilallah, ya Rabbi tevbe ettim beni bağışla diyorsun. O ki günahı terk edemiyorsun, terk etmiyorsun, bu sözü de söyleme. Boşuna estağfurullah da deme der. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, uyanık olan Müslüman kendine böyle söyleyen şeytana der ki, vallahi sözün doğru. Hakikaten tevbe günahları terk edilerek yapılan tevbedir. Fakat niyetin yanlış, kastın yanlış. Senin derdin beni günahları terk etmeye teşvik etmek değil, dilimdeki estağfurullah'ı da terk etmemi istemektir. Onun için ben senin niyetini anladım, bundan sonra günahı terk ederek tevbe edeceğim der. Şeytanı söylediğine pişman eder. Gafil olan Müslüman da şeytanın bu tuzağına gelir. Ya hakikaten tevbe günahı terk edilerek yapılan tevbedir. Ben günahı terk edemiyorum, öyleyse estağfurullah da demeyeyim, ya Rabbi beni affet de demeyeyim der. Şeytan umduğunu o zaman bulur. Ama bendeniz bu örneği niye verdim? Şeytanın sözü doğru ama niyeti yanlış.
Hmm.
Niyet yanlış olunca sözün doğru olması da önemli değildir.